Sevgili arkadaşlar, Kripto Analist kanalına hoş geldiniz. Yeni bir Terra Classic LUNC videosuyla birlikteyiz. Bu videoda LUNC için güncel haberlere ve gelişmelere bakacağız. Videoya devam etmeden önce sizlerden ricam, kanala destek olmak adına abone değilseniz, kanala abone olmanız ve videoyu beğenip paylaşmanız. İlginiz ve destekleriniz için hepinize çok teşekkürler. Luna son durum, LUNC Terra Classic'te yeni yıl öncesi analiz yorumları yapıldı. Yılın sonu yaklaşırken sabıkalı kripto para birimi LUNC için teknik analizler yayımlanmaya devam ediyor. Noel dönemi için fiyat tahminleri ortaya çıktı. Bayram ve Christmas dönemlerine girerken, kripto para piyasası F T X'in çöküşünün ve alanı çevreleyen düşüş eğiliminin ardından toparlanma belirtileri gösteriyor. Tüm bunların ışığında son günlerde adından sıkça bahsettiren Luna tarafında da birçok yeni düşünce ortaya atılıyor. Terra üzerinde anlaşılamayan güven var. Özellikle, Terraform Labs'ın çöküşüne rağmen en trend varlıklar arasında yer almaya devam eden token, çökmüş Terra, Luna ekosisteminin orijinal zinciri olan Terra Classic, LUNC tokeni ve sadece yirmi dört saat içinde yüzde on iki değer kazanarak yalnızca iki Aralık'ta LUNC'un piyasa değerine yüz milyon doların üzerinde bir değer katmış durumda. Araştırmalar sonucunda elde edilen geçmiş verilere göre, geçtiğimiz Noel'de, daha önce Luna olarak bilinen LUNC doksan beş dolardan işlem görüyordu. Ancak, çöküşün ve sonrasında gelen kurtarma planının ardından, mevcut zincir ve token yeniden markalandı. Çeşitli analistlerce yapılan tahminler göz önüne alındığında, çeşitli teknik analiz T A göstergelerini hesaba katarak, LUNC'un iki bin yirmi iki Noel günü tahmini düşüş yönünde ve varlığın yirmi beş Aralık'ta sıfır virgül sıfır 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 yüz altı dolardan işlem görmesi bekleniyor. Mevcut durumda LUNC sıfır virgül sıfır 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 yüz yetmiş beş dolardan işlem görüyor ve bu da eksi yüzde otuz dokuzluk bir düşüşe işaret ediyor. Kripto para piyasası an itibariyle yeşil renkteyken, traderlar ve yatırımcılar LUNC'un Noel günü iki bin yirmi ikide mevcut fiyatından daha düşük işlem göreceğini tahmin ettiklerinde şaşırabilirler. Bununla birlikte, Terra Classic'in CoinCodex T A göstergelerine göre yirmi yedi Aralık'ta yükseleceği ve ardından otuz bir Aralık'a kadar sıfır virgül sıfır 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 iki yüz on bir dolardan işlem göreceği tahmin ediliyor. Bunun dışında CoinMarketCap'teki kripto topluluğu yıl sonuna kadar Terra Classic'in durumu hakkında iyimserliğini kaybetmiyor ve benzer şekilde yirmi beş Kasım'da alınan verilere göre otuz bir Aralık iki bin yirmi ikide iki yüz elli sekiz sent civarında bir fiyattan işlem görmesini öngörüyor. Terra Classic LUNC teknik analizine T A bakıldığında, bir günlük göstergenin özeti on ile N Ö T R, yedi ile alış ve beş ile satış yönünde. Bu göstergeler daha yakından incelendiğinde, hareketli ortalamalar, M A, bir ile N Ö T R, bölgede yer alıyor. Bu arada, osilatörler dokuzda, N Ö T R ve sıfırda satışa karşı yedide alım hissiyatına yönelmiş durumda. LUNC an itibariyle sıfır virgül sıfır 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 bir yedi üç sekiz dolardan işlem görürken gün içinde yüzde sıfır virgül yetmiş altı ve son yedi günde yüzde on virgül yetmiş bir artış gösterdi.
Terra Classic'in toplam piyasa değeri de yaklaşık bir virgül sıfır üç milyar dolar seviyesinde bulunuyor. Umarım bu videodaki bilgiler Terra Classic LUNC'da yatırımı olan veya LUNC'a yatırım yapmayı düşünen arkadaşların değerlendirmelerinde işlerine yarar. Bu arada videoyu sorumluluk reddi hatırlatması ile sonlandırıyorum. Bu videoda yer alan bilgiler kesinlikle yatırım tavsiyesi içermez. Yatırımcılar, kripto para birimlerinin yüksek volatiliteye sahip olmaları dolayısıyla risk taşıdıklarını bilmeli ve işlemlerini kendi araştırmaları doğrultusunda gerçekleştirmelidir. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkürler. Kanala abone olup videoyu beğenip paylaşmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar hepinize bol kazançlar. Hoşçakalın sevgili arkadaşlar.